Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Instagram'da takipçi hilesi nasıl yapılır onları göstereceğim. Öncelikle videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup ve videoma like atmayı unutmayalım. Bu tarz videoların devamı için de yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Öncelikle arkadaşlar, bu benim Instagram hesabım. Instagram'dan beni takip ederek bana destek çıkabilirsiniz ve yapamadığınız bir şey olursa da Instagram'dan bana ulaşın. Mesajlarınıza bakıyorum. Şimdi öncelikle arkadaşlar bu uygulamamızı Play Store'dan indiriyoruz. Ben kolaylık olsun diye açıklamalar kısmında linkini bırakacağım. Uygulamaya girdikten sonra ben tamamen sizin için silip tekrar yükledim. Sol taraftaki skip tuşuna basıp ve buradan giriş yap diyoruz arkadaşlar. Öncelikle fake hesap açacaksınız. Buraya oluşturduğumuz fake hesabın kullanıcı adını ve şifresini yazdıktan sonra giriş yap butonuna basıyoruz. Ben hemen oluşturduğum fake hesabın kullanıcı adını ve şifresini yazayım arkadaşlar. Fake hesabı girerek giriş yap butonuna basıyoruz arkadaşlar. Şöyle ben yanlış yazdım. Oluşturduğumuz fake hesabın kullanıcı adını yazdıktan sonra uygulamamıza giriyoruz. Şöyle uygulamaya tekrar dönelim. Gördüğünüz gibi her fake hesap girdiğinizde arkadaşlar sizlere 100 kredi verecek. Bu 100 kredilerle kendinize nasıl takipçi atabilirsiniz bunu göstereceğim. Öncelikle benim şu şekilde göstereyim ben size. Bakın şu an henüz bir takipçi yok, gelmemiş. Şimdi kendimize takipçi göndereceğiz. Sol üst çizgiye basıp buradan kredi harcaya basıyoruz ve kredi harcaya bastıktan sonra burada takipçi göndereceğiniz hesabın kullanıcı adını yazıyorsunuz arkadaşlar. Ben kendi hesabımın kullanıcı adını yazdım ve burada benim 100 kredim olduğu için burada 100'ü seçiyorum. Her kredi başına bir takipçi alacaksınız. Takipçiler 1-2 dakika içerisinde gelmeye başlayacaktır. Ben burada videoyu kapatacağım. Takipçiler gelmeye başladığında videoyu devam ettireceğim arkadaşlar. Yaklaşık 1-2 dakika bekledim. Şu an bir sayfayı yenileyelim. Gördüğünüz gibi zaten takipçiler yavaş yavaş gelmeye başladı. Takipçilerimiz şu şekilde göstereyim. Tamamen bot kullanıcılardır. Hani sonra videolarda altlarda söylemeyin. Ama takipçileri tamamen net bir şekilde geleceğinden eminim arkadaşlar. Şimdi ben burada videoyu hızlandıracağım. Gelen takipçileri de sizlere göstereceğim.
Arkadaşlar, aradan bir 10-15 dakika geçti videoyu editlemek için. Instagram'dan çıkmıştım. Şimdi Instagram'a gireceğim. Gördüğünüz gibi 76 tane takipçi gelmiş gözüküyor. Bu takipçileri de şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, hepsi de başarılı bir şekilde gelmiş bulunuyor. Takipçi artışınıza bu şekilde devam edebilirsiniz.